Nana, Yağmur'a söylesene yukarıdan iPod'umu getirsin. Gamze'ye göstereceğim.
Amma terlemişsin Emre. Hadi gir içeri artık.
Yağmur! Yağmur, iPod'umu versene.
Ne bağırıyorsun evladım? Yağmur sizin yanınızda değil miydi?
Yağmur mu? Yo, sabahtan beri hiç görmedim.
Ama senin yanına gideceğini söyledi.
Hayır, Yağmur gelmedi hiç yanıma.
Ah Nana, ah Nana. Bana bir şeyler oluyor.
Aa Makbuş.
Makbuş ne oldu, dur.
Makbuş dur.
Ay.
Dur telaşlanma.
Kolonya, kolonya. Bileklerini olmamız lazım. Bayılanlar öyle yapılır.
Dur.
Ah, ah, ah.
Makbuş, Makbuş kendine gel. Yalvarıyorum.
Ay nereye gider bu çocuk?
Makbuş bir dakika telaş etme. Belki sokakta falan oyuna dalmıştır ne olur.
Kaç saat önce çıktı. Ay başımıza gelenler yüce Rabbim. Ay kaçırmasınlar güzel kızımı.
Emre sen burada Makbuş'la kal. Ona bak tamam mı canım? Ben gidiyorum.
Ay.
Kulina! Kulina! Beni duyuyor musun? Hani yardıma ihtiyacım olduğunda burada olacaktın? Neredesin? Neden şu ekrana daha sık bakmıyorsun Kulina?
Ay, ay bayılacağım şimdi. Garanti iki kilo vermişimdir.
Kesinlikle. Hatta dört kilo bile vermişsinizdir. Hı hı.
Ay bir şey de yiyip içmiyorum ama bu oyuncaklar ülkesinin havası bana çok yarıyor.
Ama çok güzelsiniz Yüce Kulina. Hem de çok güzel.
Ay çok şekersiniz.
Benim spor yapmama gerek yok. Çünkü doksan altmış doksanım. Asıl benim yapmama gerek yok. seksen dokuz elli dokuz seksen dokuzum.
Ne? Ne kadar sinir şeylersiniz siz öyle. Hiçbir şey moralimi bozamaz.
Ah.
Bu civarda her yere baktım. Oh.
Ay. Ay kaçırdılar yavrumu. Ay ne yaparım ben şimdi? Ay onu nerede bulacağız? Ay başına neler geldi kim bilir.
Makbuş'cum dur bir dakika. Bu kadar üzme kendini ne olur.
Ah.
Nana bir şeyler yapsana.
Ah. Kulina'ya sesimi duyuramıyorum Emre.
Ay kesin başına bir şey geldi. Parka gitmiş olsaydı çoktan dönerdi. Kaç saat oldu?
Şey, Makbuş.
<laughs> Ah, ah.
Yağmur babam evleneceği için çok üzgündü ya.
Ee?
Bir ara evden kaçmaktan falan bahsettik.
Ne?
Ne?
Ne bileyim ben. Acaba gerçekten evden mi kaçtı?
Oğlum hemen babanı arayalım. Koş koş. Ay ne yaparım Ay ben nerelere gideyim?
Makbuş'cum ne olur bu kadar yıpratma kendini, yalvarıyorum sana, ne olur üzme kendini, bulacağız.
Yavrum benim. Ah ah ah.
Ne olur bir yere gitmemiştir.
Ah. Ay. Hakan oğlum.
Ne? Ne diyorsun sen Makbuş? Tamam tamam hemen geliyorum.
E, ne olmuş?
Yağmur kayıp. Öğleden beri yokmuş.
Aa, olamaz. E, ben Özge'yi baleden alıp hemen geliyorum. E, kusura bakmayın daha sonra.
Tabii Simge Hanım. Hiç önemli değil. Siz lütfen dert etmeyin. Nasıl olsa görüşürüz. Kartım sizde. Haber bekliyorum. Ayrıca her türlü sorununuzda yanınızda olacağımdan emin olabilirsiniz.
E, teşekkür ederim.
Düzgün Bey'e söyledim. Tüm hastaneleri arattırıyor. Tamam. Tamam. Tamam sağ ol Volkan. Tamam araşırız.
Ne oldu canım?
Volkan tüm karakollara baktırıyor. Hastanelere de bakılıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam durdu.
E, gel canım şöyle sakin ol.
Nasıl sakin olurum?
E,
Ben Emre'nin yanına gidiyorum dedi oğlum. Nereden bileyim?
Yani bir çocuğa sahip çıkamadınız ya. Helal olsun.
Ama Hakan Bey...
sen var ya hele sen hiç karışma. Sen bu eve geldiğinden beri her şey ters gidiyor zaten. Uğursuz sakar şey ne olacak?
Onun yüzünden değil. Senin yüzünden evden kaçtı Yağmur.
Hı?
Babamla evlenmeni istemediği için. Ben de istemiyorum.
Emre!
İstemiyoruz, anladın mı?
Emre çok ileri gittin. Yeter artık. Çabuk yukarı. Bir de seninle uğraşamam.
Tabii uğraşma.
Emre!
Senin Özge diye bir kızın var artık. Onunla uğraş sen. Onu evlilik okuluna gönder. Ama şunu bil ki Özge asla benim kardeşim olmayacak.
Emre!
Anneciğim, ben eve gidebilir miyim? Böyle şeyler psikolojimi bozuyor.
Tamam hayatım, tamam kızım git sen. Al canım. Hadi. Hakan nereye?
Emre'ye bakacağım.